Ha.
Ne oldu? Federasyonun bayrağı nerede? Sende mi?
Şey bir, birisi resim çekildi onlar.
Evet, burası Azerbaycan Hacı Dağı. Bütün arkadaşlar geldi. Efendim? Hamit kardeş oradan bağırıyor. Çekiyorum. Evet, Hamit kardeş. Diğer arkadaşlar.
Bu da benim grubum hocam. Bizim köyümüzün köy kızlarının grubu.
Evet. Azerbaycan.
Köy kızlarının grubu. Benim grubum.
Hı hı.
Öyle mi? Kars.
Evet.
Ee,
Ahmet gidiyordu.
Kim?
trek, şey,
Ahmet.
Hamit mi?
trekking grubu.
Aha.
Hamit niye dikkat etmiyor ya?
Allah.
Gürbüz abi. Tam kayanın, kayanın zirvesi. Zirvedeyiz, evet. Bura kaç şeydi Gürbüz abi?
iki bin yedi yüz küsür metre şey olarak. Ama çok dik bir zirve yani.
Çok çok dik bir zirve, evet.
Hocam rica etsem o zaman şöyle bir çeker misiniz bizi?
Evet.
Şey, Azer, şey beraber çekilebiliriz. Ee, nasıl?
Şunu da şöyle tutun hocam. Ters çevir.
Ters çevirin. Şöyle mi? Yok, ters ters.